Suçladığımı sandım. Sana inanmadım diye beni suçladığını sandım. Bu gece derim fakat değişir miyim hiç sanma. Bu yalanlar, söylediğin hep yalanlar.
Aslında sen hep aynıydın.
Seviyormuş gibi yapıp tüm gençliğimi çaldın. Kafamı karıştırmasan hep aklım başımdaydı. Yalanlar, söylediğin hep yalanlar.
Zamanla alışırım hissi. Odamda sardığım sigara, kafamda kalanı dikiştim. Cevabı bulursam soruları yakacağım. Geceleri savaş içimizde bu yürüdüğüm yollar hep sırtıma izler bıraktı. Geçmişe takılı gidip gel olacak gibiydi, olmadı zaten.
Sorun bende galiba, geçmişimi unutamadım. Hiç inanmadım, güvenmedim, bir sorunum var. Zamanımız dar, zamanımız dar. Yalandı her şey, ah yalancı aynalar. Özlediğimi söyledikçe burnun havaya kalktı ya. Sana verdiğim tüm değerleri aldılar. Artık tek başına yaşa, bensiz kal biraz. Yaşa bensiz kal biraz. Yaşa bensiz kal biraz. Yaşa bensiz kal biraz. Sana inanmadım diye beni suçladığını sandım. Bu gece derim fakat değişir miyim hiç sanma. Bu yalanlar, söylediğin hep yalanlar.
Aslında sen hep aynıydın.
Seviyormuş gibi yapıp tüm gençliğimi çaldın. Kafamı karıştırmasan hep aklım başımdaydı.
Aman tanrım dedim. Ananı sikeyim.
Yalanlar, söylediğin hep yalanlar. Üstüme geliyordu sanki mahalle. Yaşadıklarım nacizane, fakat istediğimi yaptım ve lanet et kalbim sanki bir tamirhane. Beni durduramaz hiçbir bahane. Dostlarım dedi kalk devam et ama bittiğimi sandım abi yani bir kadeh rakıyla ben de adım anne.
Serserseriydim, estim virane bir fırtınaydım, es verdim. Ah eski aklım olsaydı kaybederdim sana diz çöküp ederdim itiraf. Fakat hep istediğini gideyim ilan gururun gibi çiğnenmiş ismin artık ama ben değilim aynı insan, aklım başıma geldi, bu da bir itiraf.
Sorun bende galiba, geçmişimi unutamadım. Hiç inanmadım, güvenmedim, bir sorunum var.
Korkarım ondan.
Zamanımız dar, zamanımız dar. Yalandı her şey, ah yalancı aynalar. Özlediğimi söyledikçe burnun havaya kalktı ya. Sana verdiğim tüm değerleri aldılar. Sana inanmadım diye beni suçladığını sandım. Bu gece derim fakat değişir miyim hiç sanma. Bu yalanlar, söylediğin hep yalanlar.
Gece derim fakat değişir miyim hiç sanmam. Bu yalanlar, söylediğin hep yalanlar.
Aslında sen hep aynıydın.
Seviyormuş gibi yapıp tüm gençliğimi çaldın. Kafamı karıştırmasan hep aklım başımdaydı. Bu yalanlar, söylediğin hep yalanlar.
Ruhum ayakta bu bir talayıç gibi. Verdiğim kararlar bir kafes, beni kurtar. Yaşıyoruz her gün bir denek gibi. Ruhum ayakta bir vitalayıç gibi. Verdiğim kararlar bir kafes, beni kurtar.
Hani düştüm kalktım ona nerede? Bana dar zamanda vaat verme. Kafam iyi bana bak ödedik ki payan adı üstü kalsın bana gelme. Götü yerse adımızı verecek. Biri durduramaz akımı yerse. Sakın ha çabuk kusuruma bakma. Öyle bir adamı sikerler. Para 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 diye kendini de harcadın lan. Prim verir etiket fotoğrafına. Drip drop sulara karardınız ama high kick suratına dağıtırız la. Yaşıyorum her günü fast life like Arabic baba zinciri mesa. Arıyorlar üstümü Asya Pamir'i öttüler hepsi de gangsta.
Bu bir trap'in.
Yakalanmamak için kaçacağım.
Bu bir trap'in.
Ama kaçacak delik olmayacak.
Bu bir trap'in.
Olanlar üstüne kalacak.
Bu bir trap'in.
Herkesin kafasına sıkacağız.
Kafam ayık, önüme çıkamaz birisi, düşeriz yeniden. Sokaklar bizimdi, yaşamak için değil savaşlar içimde, belimde revolver, geri bas, geri bas, geri bas. Kaderime boyun eğmem inan. Korkak, korkuyorsan kaç, tak maskeni gir içeri, bir savaşımız var. Onlar yavşak, tüm cesaret ilaç. Kapımızda köpek olur alayımız.
Dolu şehrin boş insanları. Zihnim galaksiler arasında kayıp. Rol çaldınız ama yine olmadı ey. Havalı duruyor demek ki bir katmamı seni kattımın lirikal çıkıp çıkıp aldım. Sikim demin lirik hastası gacı yandı. Bu famous liar Lacoste Empire. Gecelerde sorun yoktu bizi arasaydın.
Bu bir trap'in.
Yakalanmamak için kaçacağım.
Bu bir trap'in.
Ama kaçacak delik olmayacak.
Bu bir trap'in.
Olanlar üstüne kalacak.
Bu bir trap'in.
Herkesin kafasına sıkacağız.
Bu bir trap'in.
Yakalanmamak için kaçacağım.
Bu bir trap'in.
Ama kaçacak delik olmayacak.
Bu bir trap'in.
Olanlar üstüne kalacak.
Bu bir trap'in.
Bana bak.
Hellboy. Beni öldürmeden ölmek yok ha. Anladın mı? Sakın ha. Sakın.
Herkesin kafasına sıkacağız.
Bak şu evlere bak. İçleri rahat, sıcak. Herkesin dalgası yerinde ama bana göre değil. Benim dostum şu kaldırımlar. Kimsesizlerin dostu. Beni bu kaldırımlar anlar arkadaş. Öyle dost olduk ki ne o beni bırakır ne de ben onu. Bir dalgaya düştük, kendimizi kurtaralım dedik ama bırakmadılar.
Bu bir trap'in.
Yakalanmamak için kaçacağım.
Bu bir trap'in.
Ama kaçacak delik olmayacak.
Bu bir trap'in.
Olanlar üstüne kalacak.
Bu bir trap'in.
Herkesin kafasına sıkacağız.
Bu bir trap'in.
Yakalanmamak için kaçacağım.
Bu bir trap'in.
Ama kaçacak delik olmayacak.
Bu bir trap'in.
Olanlar üstüne kalacak.
Bu bir trap'in.
Herkesin kafasına sıkacağız. Bu bu trap'in. Bu bu trap'in.
Maceramda bana katılırsın.
Onlar bilmiyorlar asla. Geçecek dertler hep zamanla. Dolacak ya karnımız yavaştan. Tatmin olmaz artık bu şeytan. Gece gece başım yine döner, gözüm ışıklar arar, önümdeki dans eder, çekilir fotoğraflar. Gece böyle bitmez, bu gece böyle bitmez, bu gece böyle bitmez, bu gece böyle bitmez, içmezsen bitmez gece. Gündüzden nefret eden bir adama dönüştüm, aklım fikrim sekste evet. Bana saat ver beklemem, yoksa meşgul çalar telefonum, dene İstersen bir dene. Sesini kes, beni bir sal, bu sefer canımı sıkamaz aşk. İşine gelirse böyle, işine işine gelirse böyle. Dönme bana bir daha, bu son ikazım. Derdin ne senin tatlım, hadi yola ağla diyorlar, ağla diyorlar, ağla diyorlar. Bilmiyorlar asla. Geçecek dertler hep zamanla. Dolacak ya karnımız yavaştan. Tatmin olmaz artık bu şeytan. Gece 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 başım yine döner, gözüm ışıklar arar, önümdeki dans eder, çekilir fotoğraflar. Bu gece böyle bitmez, bu gece böyle bitmez, bu gece böyle bitmez, bu gece böyle bitmez, içmezsen bitmez gece. Gündüzden nefret eden bir adama dönüştüm, aklım fikrim sekste evet. Bana saat ver beklemem, yoksa meşgul çalar telefonum, dene İstersen bir dene. Buralara kadar geldik, gecemiz böyle biter mi? Elimde yerli bir içki derdim yok ama kesiyor beni bu hatun, beni ister mi? Küçük bir küçük bir sır bana, alevler içinde yanarız ama bugünün yarını yok ümit aga, bu gecemi sabaha çeviren sen. Aslında derdimiz ne para pul, derdimiz aynı hep istedik aşk. Anladım önümde yolum uzun, geçmişim benim için bir savaş. Korkarak yaşamak çözüm mü değil, bu kabuslar aklımı yedi bir dur, bir bekle dur, bir bekle dur, bir bekle dur, bir bekle dur. Bulamadım evimin yolunu ama duramam.
Çok içmişim dağıtmışım sana ne? Saatlerce dans ettim mekanında. Kafam hep bir numara, onlar bilmiyorlar asla. Kafam hep bir numara, geçecek dertler hep zamanla. Kafam hep bir numara, dolacak ya karnımız yavaştan. Kafam hep bir numara, tatmin olmaz artık bu şeytan. Kafam hep bir numara, onlar bilmiyorlar asla. Geçecek dertler hep zamanla. Dolacak ya karnımız yavaştan. Artık bu şeytan. Gece başım yine döner, gözüm ışıklar arar, önümdeki dans eder, çekilir fotoğraflar. Bu gece böyle bitmez, bu gece böyle bitmez, bu gece böyle bitmez, bu gece böyle bitmez, içmezsen bitmez gece. Gündüzden nefret eden bir adama dönüştüm, aklım fikrim sekste, evet bana saat ver beklemem, yoksa meşgul çalar telefonum, dene, İstersen bir dene.
Yanlışlar, doğrularıyla koruyanmışlar. Ne olursa olsun dayanmışlar. Rüyalarından uyanmışlar. Hepsi bir kralım sanmışlar. Ekmeği paraya banmışlar. Zillere basıp da kaçmışlar. Olmayan kapıyı açmışlar. Oysa tok değil de açmışlar. İyi gelmiş binlerce alkışlar. Önümü göremedim karkıştan. Herkes kendinin farkında. Zor olur bazen kalkınman. Umudu kalpten sarkıtman. Doyurur karnını artıklar. İşe yaramaz olmuş artıklar. Anıları sığmaz sandıklar. Dolup taştı yine bardaklar. Dar gelir şık çardaklar. Yazar geçer yine parmaklar. Azrail'in canını da alacaklar. Konuşup duracak o alçaklar. Düşecek bir güne sancaklar. Tanrı diyecekler aptallar.
Yanlışlar içine batmışlar, yaşamı satmışlar, ölümü almışlar. Yanmışlar yanlışlarla, yanlışlar içine batmışlar, yaşamı satmışlar, ölümü almışlar. Yanmışlar yanlışlarla.
Karaya dökülecek kaptanlar, ormanda ölecek kaplanlar. Üstten değil biraz alttan bak, elbet avcıyı da avlarlar. Kediler de bir gün havlarlar, çomağı feleğine saplarlar. Mutluluk ararsın haplarla, onlar da elbet patlarlar. Yalanlar her gün artarlar, düşünce taşımıyor kantarlar. Düşünce taşımıyor dostlar da, kafamın içinde mantarlar. Ser